Herkese merhabalar. Eurocup'ta bu hafta Trabzonspor UNICS Kazan'ı ağırlayacak evinde. Dün oynanan Banvit maçından önce grupta işler biraz karışık görünüyordu ama dün Banvit'in mağlup olmasıyla birlikte grupta düğüm biraz çözülmüş oldu ve bugün oynanacak bu maçta biraz anlamını ve sertliğini yitirmiş oldu. Neden diyecek olursanız hemen şöyle gruptaki duruma bir göz atalım isterseniz. Aris 7-3 ile ilk sırada dünkü galibiyetiyle birlikte. Kazan 6-3 ile 2, Banvit 5-5 ve Trabzon 5-4. Bugünkü olası UNICS Kazan galibiyeti ne kazandırır Kazan'a diye bakarsak bir şey kazandırmaz çünkü ikili averajda Aris karşısında geride UNICS Kazan. Yani alacağı galibiyetin hiçbir manası olmayacak. Trabzonspor ne kazanır galibiyetiyle birlikte? Galibiyetle bir şey kazanmaz, sadece 15 sayılık bir fark atması gerekiyor İkinci sıraya yerleşmek için. 15 sayılık farkı zorlayacak. Galibiyetin bir önemi yok Trabzon için. Bu açıdan UNICS Kazan'ın sakin ve rahat bir kafayla relax bir şekilde 15 sayı fark yemeden geri dönmesi yeterli olacaktır. Bu da iki takım için kemerlerin çok sıkılmaması anlamına geliyor. Trabzon yüklenecektir maç başında. Elinden gelen her şeyi yapacaktır ama velev ki olmadı. Yani bu farka yaklaşacak bir oyun yok ortada. Trabzonspor'un da çok asılacağını düşünmüyorum açıkçası maça. Sezon çok uzun ve çok yıpratıcı. Bu yüzden Trabzonspor'un da çok fazla kemerleri sıkmayacağını düşünüyorum. Bir şansını deneyecektir tabii ki. İki takımın da son durumuna gelirsek eğer, Trabzonspor açıkçası bir çıkışta. Bunu skora yansıtamasalar da yansıttıkları maçlar var fakat özellikle son çeyreklerde kaybettikleri Banvit maçı ve Trabzonspor maçı daha önceden de bahsettiğimiz Trabzonspor'un o sorunlarına tekrar spot ışıklarının yanmasına neden oldu açıkçası. Şöyle söyleyebiliriz. Trabzonspor'un iyi bir oyun sistemi ve iyi bir oyun düzeni var ve rakiplerine sorun çıkarabilecek şekilde basketbol oynuyorlar. Oyuncu kadrosunun rotasyon olarak eksik olduğunu söylemiştik. Damian Kulig'in devreye giremediğini söylemiştik. Novica Veličković'in sakatlıktan sonra yavaş yavaş kendini bulduğunu fakat Damian Kulig'in pek ritim tutamadığını söylemiştik. Ama Banvit maçında o da hem mental manada geri döndüğünü gösterdi hem de takımın iyi bir hücum opsiyonu ve savunmaya sertlik katacağını gösterdi. Bu çok önemli. Fakat fiziksel açıdan hala eksik olduğunu söyleyebiliriz Damian Kulig'in. Artık Banvit maçının son bölümünde oksijen maskesi gerekecekti. Az daha sahada kalsaydı. Ki kenara gelmek istediğini söylemesine rağmen teknik ekip onu kenara almadı ve belki de bu sebepten maçı kaybettiler.
Trabzonspor'da bir oyuncunun da bu şekilde denklemin içine girmesi onlar için iyi bir etken. Fakat Trabzonspor'un kronik bir sorunu daha önceden de bahsettiğimiz gibi nefeslerinin yetmemesi. Oyun sistemleriyle basketbolun doğrularını yaparak 3 çeyrek, 3,5 çeyrek maçı çok iyi şekilde getiriyorlar. Fakat maç sonunda o gereken kararları alamıyorlar. Savunmada nefesleri yetmiyor. Hücumda Dwight Hardy'ye bağlı kalıyorlar. Bu da onların bu kadar efor sarf edip bu maçları kazanamamasına sebep oluyor. Ben Trabzon için kötü şeyler söyleyemiyorum. Çünkü bu halledilecek bir sorun. Bu düzelecek bir sorun. Özellikle Damian Kulig'in de devreye girmesi ve yapılacak birkaç takviyeyle birlikte o ana çekirdek, ana çatı doğru bir şekilde kurulduğu için üzerine takviye yapılarak gidilebilir. Denge bozuk olsaydı, o çatı, o temel düzgün kurulmasaydı aynı şeyleri söyleyemeyecektim. Bu arada Ponkrashov'un yaptığı sert bir müdahaleyi görüyoruz şimdi. Acımasız bir şekilde. Bu Ponkrashov'a ceza aldırdı ve yanlış bilmiyorsam bu maçta oynayamayacak. Oldukça canice bir hareket. İşte tekrar izliyoruz. Trabzon açısından işler bu şekilde. Çok olumsuz şeyler veya çok kötümser şeyler söyleyemiyorum Trabzonspor için. Hatta bu maçı kazanabileceklerini bile söyleyebilirim. Dikkat edilmesi gereken denklem şu. UNICS Kazan'a bakarak söylüyorum bunu. Keith Langford sayısını atacaktır. Gözler doğal olarak Keith Langford'un üzerinde olacak. Fakat Kino Colom özellikle göze batmayıp bütün takımın organizasyonunu yöneten isim. Colomb'un başına bir savunmacı verip ona gelen pas kanallarını ve onun vereceği pas kanallarını tıkarsa Trabzonspor Kazan'a birinci darbeyi vuracaktır. İkinci darbe olarak da takımın iç dış dengesini bozmak adına dış atıcıları ekstra dış skorer bulmasına izin vermezse Trabzonspor bu maçı kazanacaktır. Ha, ikili averajı alacak şekilde 15 sayılık bir fark yapabilirler mi? Açıkçası pek sanmıyorum. Ama Kazan da kaytarmaya meyilli bir takım. Hani özellikle bir iddiası olmayan bir maçta bu kadar maçı asılacağını da pek düşünmüyorum açıkçası. Onu o anki, o son periyottaki rüzgar, tempo belirleyecek. O sekans belirleyecek. Ama Trabzon'un maçın içerisinde kalacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Ekstra şeyler olmazsa. Şöyle maçın bilgilerini tekrar verelim.
Saat 19'da başlayacak karşılaşma Lig TV 3 ekranlarından yayınlanacak. 1.5 ve 2.5'luk Trabzonspor adına handikap verilmiş. Bu handikapların pek değeri olacağını düşünmüyorum. Maç için hangi yöne gidip gelebileceğini zaten anlatmaya çalıştık. 154.5'lukta bir barem verilmiş. Eğer işler Trabzonspor'un istediği gibi giderse 154.5 bareminin aşılmayacağını düşünüyorum. Eğer maç atat kafasına gelirse veya Trabzonspor'un ümidi kaybolduğu için onlar da maçı bırakırsa 154 sayının üstüne de çıkabilir maç. Ama benim genel kanaatim maçın kısır ve 154.5 sayının altında olacağı şeklinde. Zor da olsa Trabzon'un evinde kazanacağını düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Özellikle Damian Kulig'in bugün yapacağı katkı takım için çok ümit verici ve çok önemli bir gelişme olacak. Fakat son hatırlatmam gereken şey Trabzon'la ilgili. Özellikle Banvit maçında Damian Kulig'in çok iyi oynamasıyla birlikte Stipanovic kenarda unutuldu. Stipanovic bu takımın özellikle savunması için, özellikle ortayı kapatan oyuncu açısından çok önemli bir isim. Damian Kulig'in bu iyi performansı bu şekilde takımı yanıltırsa, staff'ı yanıltırsa, Veličković ve Kulig'in yan yana oynaması gibi bir senaryo uzun dakikalara yansırsa bu Trabzon açısından savunma adına bir felaket olur. Özellikle buna da dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler dileyerek iyi bir maç geçmesini diliyorum. Hoşça kalın.